Merhaba sayın takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde kruvasan nasıl yapılır tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle 22 gram toz mayamız var. Bir su bardağından bir parmak eksik soğuk su, bir su bardağın bir parmak eksik süt, yarım çay bardağı sıvı yağ. Önce sıvıları birleştiriyorum. Üzerine bir çay bardağı toz şeker, 2 tane yumurtamız var. Beyazını ayırdım. Üzerine sarısını sürmek için beyazlarını da içine koyuyorum. Bir çay kaşığı da tuzumuz var. Evde çok basit bir yöntemle kruvasan hazırlayacağız. İster tatlı ister tuzlu yiyebileceğiz. Tüketebileceğiz kruvasanlarımızı. Önce sıvılarımızı iyice karıştırıyoruz. Katı bir hamur yoğuracağız. Aldığı kadar un ekleyeceğiz içerisine. Çok güzel yoğrulması gerekiyor. Ve karıştırıyorum iyice. 5 su bardağı un eledim. Bakalım kaç su bardağı un alacak. Geriye kalan kaç su bardağı un kalacak elimizde. İyice yoğuralım. Biraz daha un ekleyelim. Tam 5 su bardağı un ilave ediyorum. Azıcık da üzerine açarken bırakalım hamurlarımızı. İyice hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuzu iyice yoğurduk. Matımızın üzerine alıyoruz.
Burada da şöyle bir toparlıyoruz. Ve açıyorum. Birazcık açayım hamurumuzu. Bayağı sert bir hamur yapıyoruz. Üzerine 50 gram margarin ya da tereyağı ekliyoruz. Bununla da iyice yoğuruyoruz. Yedire yedire yağımızı. Hamurumuzu iyice yoğuruyoruz. İyice hamurumuzu yoğurduk. Böyle bir toparlıyoruz. 10 tane eşit bezeye böleceğiz hamurumuzu. Bezelerimizi yuvarlıyoruz. Küçük küçük. 10 dakika dinlendireceğiz bezelerimizi açmak için. Bezelerimizi başladık yapmaya. 10 tane yapacağız. Mandalina büyüklüğünde. Bezelerimizi yuvarladık. Gördüğünüz gibi ne kadar esnek oldu hamurumuz. Hepsini aynı eşitlikte yapıyoruz bezelerimizi.
Bir 5 dakika dinlendireceğiz. Üzerinde kapatacağız hava almasın. Bir 5 dakika bekliyoruz. 5 dakika dinlenen hamurlarımızı açıyoruz. Tabak büyüklüğünde açacağız. Merdanemizden şöyle bastıralım. Birazcık un bırakmıştık. 5 su bardağı undan kalan. Dinlenince hamur biraz daha çabuk açılıyor. Birazcık yer açalım şöyle büyütmek için. Evet, tabak büyüklüğünde açıyoruz hamurlarımızı. Dilediğiniz iç malzemeyle kullanabilirsiniz. Çikolatalı, zeytin ezmeli, peynirli, istediğiniz iç harcı koyabilirsiniz kruvasanlarımıza. Kat kat çıtır çıtır oluyor. Beğeni yapıp abone olmayı unutmayın. Tabii ki zile de dokunmayı. Devam ediyoruz. Hamurlarımızı açtık. Açarken tabii elimizi biraz çabuk tutuyoruz kurumasın diye. Hamurlarımızın yüzeyleri. Şöyle 250 kadar margarin ya da tereyağımız var. Hamurlarımızın üzerini yağlıyoruz. Buzdolabında, derin dondurucuda 15-20 dakika bekleteceğiz hamurlarımızı.
Oda sıcaklığında olacak margarinimiz ya da tereyağımız. İyice yedireceğiz hamurlarımıza. Buzdolabından hamurumuzu çıkarttık. 15-20 dakika dinlendirdik. Üzerine birazcık un koyuyoruz. Hamurumuzu böyle yavaş yavaş bastıra bastıra açıyoruz. Bu şekilde açıyoruz hamurumuzu. Kırmadan. Donmuş hamur çünkü. Üzerinde merdanemizi yuvarlıyoruz. Hamurumuzu açtık. Merdane yardımıyla dikdörtgen şekilde ortadan kesiyoruz. Şöyle 4 parmak genişliğinde dilediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Ben 4 parmak büyüklüğünde kesmek istiyorum. Bir tarafına tatlı, bir tarafına tuzlu yapmak istiyorum kruvasanlarımızı. Ev yapımı çikolatamız var. Daha önceden sizlere göstermiştim ev yapımı çikolatanın nasıl yapıldığını. Şöyle azıcık bir kesik atıyoruz. Çok küçük bir minik. Hamurumuza şöyle. Çikolatamızı yerleştiriyoruz geniş tarafına. Sarmaya başlıyoruz.
Bu şekilde sarıyoruz. Tepsimize aralıklı diziyoruz. Çünkü bunlar çok kabaracak. Bekleyeceğiz 2 saat kabarmalarını. Bir tatlı kaşığı içine çikolata koyuyorum. Şöyle sarıyoruz. Bir daha göstereyim. Bir tatlı kaşığı yine çikolata koyduk. Şu iki ucundan tutup bu şekilde yapıyoruz. Biraz da peynirli yapalım. Sabah kahvaltılarında çok güzel oluyor. Hem tatlı hem tuzlu. Bir tatlı kaşığı kadar da dolusu peynir koydum. Onu da sarıyorum. Onu da ayrı bir tepsiye yapacağım. Toplam 2 tepsi kruvasanımız çıkıyor. Bu şekilde yapıyoruz hepsini. Kruvasanlarımız nar gibi kızarmış. Kruvasanlarımız öyle harika oldu ki. Bir de şöyle iç dokusuna bakalım. Görüyorsunuz. Bir çikolata sos dökelim içine. Kruvasanlarımızı bu şekilde tüketiyoruz. Çok lezzetli oluyor. Üzerlerine çikolata sos gezdiriyorum.
Bir de yuvarlakları yapalım. Çikolata sosa batıralım. Üzerine de pasta süslerinden ekleyelim. Bunlar da peynirli olan kruvasanlarımız. Şimdi iç dokusuna bakalım. Çıtır çıtır olmuş. Üzerleri de. Bakın şöyle göstereyim. Bunlar da çok şahane olmuşlar. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Beğeni yapıp abone olmayı unutmayın.